Yeni bir gün ve yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar.
To lead. Leadership chose me.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoda buluştuk efendim.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Sezon yenilendi. Bizler Platin 5'teyiz değil mi? Şuradan göreceğiz Beyza'cığım. Evet, sezon yenilendi. Platin 5 ligindeyiz efendim. Bir sonraki derecemiz Elmas 1 olacak. Sizlerle sezonun ilk maçını paylaşacağım. Umarım keyif aldığınız harika bir video olur. Ve bu videomuzda 7 Temmuz'da gelecek olan Free Fire Gold Kanunsuz etkinliği altında gelecek olan gök kanadı göstereceğiz arkadaşlar. Geçtiğimiz videolarda bu gök kanatı da almıştık biliyorsunuz ki. Hemen bir izleyelim aldığımız ve incelediğimiz ekran kaydını. Sonra tekrardan bu ekranda buluşalım. Posta kutumuza geliyoruz. Evet, Temmuz itibariyle arkadaşlar ne geliyor? Yine %80 indirimli bir şekilde çok oyunculu gök kanat etkinlik olarak oyuna gelecek. Bayağı güzel bir gök kanat bence oyuna gelmiş geçmiş gelecek olan en iyi gök kanatlardan bir tanesi diyebilirim. Ben bayıldım buna. Bu da çok güzel. Efendim harika, bayağı beğendim. Bunu da alıyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Gayet. Evet, bunu aldık. Evet, bu gök kanatı aldık efendim. Bugün hem maçımıza bununla giriş yapacağız yeni sezonumuza.
I didn't choose to lead.
Hem de ilk maçımı sizlerle paylaşıyor olacağım.
Leadership chose me.
Umarım keyif aldığınız harika bir ilk maç olur. Ben genelde ilk maç giriyorum. Ay bir esneme molası. Ya Rabbim. Ben genelde sezonun ilk maçlarını giriyorum.
To lead.
Ama ne oluyor? Ne oluyor? İkinci maçta sizlerle buluşuyorum yani. Bunu zaten söylüyorum her videomda. O ilk sezonun ilk maçında bir şey oluyor mutlaka arkadaşlar. Ben size 2 ya da 3 paylaşıyorum. Neyse efendim. Maçımızı hızlıca başlatıyorum. Tekli maç giriyoruz. Solar haritasındayız. Evet efendim. Neyse. Sizler bu videoyu beğenin. Kanala abone olun. Aşağı yorumlarınızı bırakın. Ben de güzel bir maç çıkarayım ha. Hadi bakalım. İyi seyirler efendim. Evet, sonsuzluk trenimiz ile ve oyunumuzun yeni best gök kanadı ile uçakta atlayış rotasında yerimizi aldık. Görmüş olduğunuz bu harika gök kanat. Ne oluyor? Allah'ım hayır ya hata ettim. Görmüş olduğunuz bu harika gök kanat oyun içerisinde ilk üçe girer. Gök kanatları arasında ilk üçe girer arkadaşlar. Tasarımı güzel olan grupsal bir gök kanat 7 Temmuz'da oyunda sizlerle olacak. İlk iki çevirmesi %80 indirimli. Bilginiz dahilinde olsun. Bu arada ikinci maçımız. Nasılız ama ben ne dedim? Ben ne dedim? Solara molara hikaye oldu. Burada adam var. Senin Allah canını alsın iyi mi? Tepeye çıktı değil mi o? Edepsiz. Yelek kask da bulamadık. Neden ses soluk yok kimsede? Yukarıda o adamda.
Bak ya! Nasıl ya? Ay delireceğim yemin ederim. Ve la havle inmiyorum bile falan ya. Vallahi bak. La havle. Ay çıldıracağım arkadaşlar. Hep mi aynı senaryo yaşar bir insan ya? Öf. Önüne gelen kafa atmaya başlamış. Vallahi sinirlerim bozuldu. Az önce de aynı şekilde öldüm. Videomuza mini bir ara veriyoruz.
I didn't choose to lead.
Neden? Gold kanunsuz ve Gold kanunsuz bazında gelen güzel etkinliklerdeki ödülleri almak istiyorsanız efendim hesap.com.tr tam sizlere göre bir site.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Sitemizde elmas fiyatları oldukça uygun ve Free Fire üzerinden aylık üyelik, haftalık üyelik bu yapes satın alabiliyorsunuz. Çekilişler var. Free Fire'da dahil olmak üzere birçok oyunda çekiliş düzenleniyor.
I didn't choose to lead. Leadership chose me.
Birçok oyunda yükleme yapabiliyorsunuz. Açıklamada kayıt linkimiz mevcut. Ucuz ve güvenilir bir şekilde elmas yüklemek istiyorsanız hesap.com.tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Gel gel. O ne yapıyor ya? Merhaba canım. Neden ikramiye almadım? Bana bak, sizin susturucunuz da. Siz de bir yere kadar artık gerçekten he. Bir de nişan almış bekliyor. Ben seni görmedim mi sanıyorsun be? Çok güzel. Beyza'cığım harikasın. Vallahi mükemmelsin ha. Oh. Çabuk ye şunu. Seni edepsiz seni. Bunlardan geleceğini bilmiyorum bak. Arkadaşlar bunlar nerede ya? Üf. Adam indi bindi gidiyor herhalde. İndi bindi gidiyor herhalde. Geliyorum. Bak bak geliyorum. İzle izle. Nasıl geliyorum ama? Nasıl gelip çalacağım seni?
Double kill.
Oh. Endri, hoşça kal. Sen de gel, sen de. Gel, seni de aklını nasıl yerinden alıyorum. İzle. Buraya geleceksin. Buraya geleceksin Beyza Hanım'a. Kil olacaksın ha. Allah canını alsın ya.
Triple.
Oh. Hızlı kotan. Ay hızlı kotan yalnız. Hızlı koşan atın bilmem bir şeyleri seyrek düşermiş değil mi? Öyle miydi bu laf? Öyleydi herhalde. Çok hızlı geldim beyefendi. Yani senin yerin lobiydi tabii. Evet güzel ilerliyoruz çok şükür. Binelim. Ferrari'mize binip yolumuzu çizelim. Bu arada herkes bir günde kahraman falan olmuş. Maşallah sizdeki bu hızı da anlamıyorum. Bizim eski zamanlarımız gibi herhalde 7/24 Free Fire Play yapıyorsunuz. Bana rakip lazım. Bana çatışma lazım. Oo.
Vallahi canın bir. Hemen o bombayı yiyorsun. Kör oldum ya Rab. Ay bir şey diyeceğim. Nasıl oldu o iş? Hadi bin.
Quadra kill.
Hoppa! Headshot. <laughs> Akıllara zarar. Beyza Hanım tek tek headshot atıp sizleri lobiye yollar efendim. Goodbye. Devam. Sür şoför. Gidelim efendim. Gidelim, nereye gidelim? Oho ama siz böyle o ne oldu? Gene nasıl bir oyuna düştük ya? Bu ne ya? Öf vallahi bu nedir böyle? Bir düşmeyin, bir şeyler yapmayın arkadaşlar. Ne oluyor ya? Ses ver Adana zirveden selam. Neydi bunun devamı? Buradan bize 2 kill gelir. Bana mı sıktın sen? Yok. Kendini oraya kapatan arkadaşım. Biri de villada. Gördüm onu. Hadi be, hadi be, bir kafa gideceksin Allah aşkına ya. Benim bu gerçekten benim değil de sizin bu kör oluşlar şaka değil. Ay. Burada adam var mı ya? Çık da sık hadi. Alo. Ama bak o ağaç. Aa nasıl ya? Of. Adam gözümün önünde zımbır diye aşağı indi ya. Bu da bana bakıyor. Bak bak az daha bak. Çık. Çık hadi. Öl. Sakın kendini kaldırma. Ya hayır ya. Of. Hemen canını nasıl topladı gördünüz mü?
Dominating.
Vallahi canı bir. Ay biz öleceğiz. Kır kır.
Hayır. Kit yok. Allah kahretsin. Vallahi kit yok ya. Al, ne yapacağız şimdi? Hiçbir şey yok. Atlayamıyorum da Allah'ın cezası. Kit yok arkadaşlar. Aa, kitim yok. Ben ne yapacağım? Şuradan alamıyor muyuz ya? Alamıyoruz da. Ben öldüm ki. Şurada adamın lootu nerede? Canımın dolmasını bekleyeceğim. Kırılsın. Aha kit. Adam yukarıda herhalde ya. Atladı. Eyvahlar olsun. Kit yok, kit yok, kit yok.
Unstoppable!
Laz, Laz. Ben de Kayserili biliyorsun. Son ikiyiz. Süper. Ama 7 kille de yani olmadı bu işte, neyse. Adam nerede? Bu gördü herhalde onu. Ki ay şey villadaki çatışmanın heyecanı. Ne diyorsunuz? Aklım yerinden çıkmadı değil. Niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bu nerede ya? Bir çalı olalım. Aha. Seni hain. Neredesin sen? Ha, gördüm. Gel gel. Gel gel hele gel. Come here. Ya sen kaşınıyorsun ama ha. Yakala şunu. Nasıl yemedi o bombayı ya?
Rampage!
Hoppa! Şojuki. 7 kill. Winner winner chicken dinner. Yuhuu! Öyle kazanırlar öyle. Evet, heyecanlı bir maçtı ya. Villadaki olaylar hele fenaydı arkadaşlar. Bu yaşomumuzu yapıyoruz. Çok güzel. 7 kill. Sezonun ikinci maçı. İlk maç yine nanay olduk. Artı 88 bari elmas 1 olaydık. Anladın mı? Şaka mısın oyun? Neyse. Efendim ilk maçımızı biliyorsunuz ki hangi lige düştüysek o ligde paylaşıyoruz. 7 kill aldık. Heyecanlı bir maçtı. Bence güzel bir başlangıç oldu. Güzel anlara şahitlik ettik. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşene dek.